Şimdi de Meryem'in doğum gününü kutlayalım. Hadi gel bakalım.
Akşam saatinde bu doğum günü.
Sen kendine doğum günü şarkısı söyle bakayım, hangisini söyleyeceksin?
Şarkı açalım diyelim.
Hayır, ben biliyorum. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben. Ama sen de benimle söyler misin?
Hayır.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Meryem.
E şimdi böyle
Hadi üfle bakayım pastanı.
Ya da elime alayım.
Ha, pasta eline mi alacaksın? Ama yanarsın Meryem, çok tehlikeli. Ay, ay işler yapıyorsun. Az kalsın. Hadi tamam, şimdi sen şarkını söyle, öyle üfle.
İyi ki doğdum.
Ben iyi ki doğdum ben.
Doğru be.
İyi, ay yapma söner. Şimdi dilek tut bakayım.
Ne olur bana bir şeyler. Ben bir ev ver.
Barbie evi mi istedin? Tamam, hadi şimdi pastanı üfleyelim. Alkış, mutlu yıllar sana. Şimdi pastanın neresinden yiyeceğiz? Nereden başlayacağız? Keselim mi? Pastamızı keselim mi?
Hayır.
Önce gözlerini yiyelim. Sonra ağzını yiyelim. Sonra tokalarını <laughs> yiyelim. Ya bakayım ağzını nasılmış tadı. Bunlar şeker hamurundan, biliyor musun Meryem? Tadı güzel mi? Acaba pastamızın içi neyli? Sence keselim mi? Keseyim mi? Dur ya, çok merak ettim pastamızın içi neyliymiş. Şöyle Meryem vereyim. Meryem pastayı ikiye bölsün. Kes bakayım pastamız neyli çıkacakmış.
Arkadaşlar şurada bir alalım çekelim.
Evet, pastamızı tabağımızın içine koyalım.
Tabağa koyalım. Çünkü
Aa, pastamız ters döndü.
<laughs>
İyi, Allah'tan bir şey olmadı pastamıza ya.
Allah
Evet. Hadi hadi. 1, 2, 3.
kesmek istemiyorum ben.
Kesmek istemiyor musun? Kıymıyor musun pastana? Ama kesmemiz lazım içini, çok merak ettim pastanın. Bu arada pastamızın gözleri bitti. Pastamız gözsüz kaldı. Kız öyle mi kesilir pasta? Şeker hamurlu olduğu için mi kesilmiyor? Ver ben deneyeyim bakayım. Ver bana, ben keseyim. Meryem daha pasta kesemiyorsun anneciğim ya. Hadi yapabilirsin. Kesebilirsin. Ver bakayım, ben ikiye böleyim pastayı. Ver bakayım. Hadi pastamızın içinde gösterelim arkadaşlarımıza neyliymiş diye. Oyun hamuru diye biraz lastik gibi arkadaşlar.
Oyun hamuru bu.
Oyun hamuru mu? <laughs> Şeker hamuru diyecektim ya.
Hayır, oyun hamuru bu.
Karıştırdım ama çıkmıyor içinden ya. Ya bu nasıl pasta yapmışlar ya? Ne biçim pasta bu? Evet, içi çikolatalıymış. Meryem'in eli biçim pasta oldu.